Can aldım, can verdim. Ben sana bunları neden anlatıyorum biliyor musun? Ben doluyum kardeş. Çok doluyum hem de. Bu patlamaya hazır volkanlar var ya hani. Öyleyim işte. Şimdi siktir git bu evden. Bütün acımı senden çıkarmayayım. Değil parçanı, hücreni bulamazlar senin Allah'ıma kitabıma. Anladın mı? Bak Savaş kardeş. Kardeşimden öte dediğim adamların kolunu bacağını topladım ben. Kurşun yedim. Can aldım, can verdim. Çok doluyum hem de. Bu patlamaya hazır volkanlar var ya hani. Öyleyim işte. Şimdi siktir git bu evden.
Gel hadi kollarını. Selam gençler. Ağustos iki oynasana. Abim ya zaman zaman yavaş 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 yavaş. Şimdi gençler iki dakika bekleyin. Aleykümselam İbo, hoş geldin. Gençler Twitch'ten de takip ederseniz sevinirim.
Gençler korku oyununu ne zaman oynarız ya, sıkıntı etmeyin. Gençler ayar yapıyorum. Şu şeyi nasıl takacağız? Getirdin mi? Ha, şurada. Gençler Twitch'ten de takip ederseniz sevinirim. Elif aleykümselam Elif, hoş geldin. Foot oynarız. Analik kurarız, analik oynarız.
Ben bir maç yapacağım.
Tamam. Bir maç yapacaksan o zaman foot oynayalım.
Param vardı.
Ya işte ya. İki dakika bekleyin gençler.
İki dakika bekleyin gençler. İki dakika bekleyin, ayarlarını yapıyoruz. Allah Allah, ne küçük gösteriyor. O zaman ayarlardan yapacağız bunu. Tam ekran vereceğiz. Dur gençler, iki dakika bekleyin. İşte ayarlamadan girdiğimiz için Narsist mod nasıl oluyor abi? Neyle alakası var ki? Şimdi denesek mi? Neyle alakası var ki o? Şimdi dur. Burada tam yakalaması gerek. Hani ekranın tam yakalaması gerek. Yok, burada görüntüde fazla bir şey yok. Bir tekrar bir deneyelim gençler. Şöyle bir oyuna gireyim. Olmazsa yayını kapatırız gençler. Birazdan açarız. Can hoş geldin. He, Kaan hoş geldin abim.
E A Sports. It's in the
Bak aynı küçük gö- küçük gösteriyor. Gençler bir el böyle oynayalım. Olmazsa
Ya oğlum. Kapat.
yayını mı?
Yayın mı?
Ama ayarlayalım gençler. Gençler geçici olarak yayınımızı kapatalım. Ondan sonra ayarlamaya çalışalım. Ondan sonra açarım yayını. Tamam. Ya dur şunu.
Yani böyle olmaması gerekti. Böyle mi yapayım abi? Canvas. Dur. Dur gençler, iki dakika bekleyin. Yoksa yayını kapatacağım, öyle yapacağım gençler. Yok, aynı. Gençler yayınımızı kapatıyoruz. Ayarladıktan sonra yapacağız. Yayınımız olur, tamam mı gençler? Geçici olarak yayınımızı kapatıyoruz.